Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli şıhıl mahşi tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için ilk olarak kabaklarımızın içini oyuyoruz, kenarlarını kazıyoruz ve yeteri kadar tavaya yağ ekledikten sonra kabaklarımızı kızartıyoruz. Kabakların eşit kızarması için arkalı önlü çeviriyoruz. Kızaran kabakları yağdan alıyoruz. Havlu kağıt üzerine yağını çekmesini bekliyoruz. Diğer taraftan tavaya 6 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan ekleyip soğanları kavuruyoruz. Kavrulan soğanların üzerine 400 gram orta yağlı kıyma, 1,5 yemek kaşığı dolmalık fıstık ekliyoruz. Daha sonra üzerine yarım yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 adet rendelenmiş domates ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ve daha sonra 1 su bardağı haşlanmış nohut, yarım su bardağı su ekliyoruz. 1-2 dakikada bu şekilde pişiriyoruz. En son kapatmaya yakın bir tutam maydanoz ekliyoruz ve ocağı kapatıyoruz. Hazırladığımız iç harcını kızarttığımız kabakların içine dolduruyoruz. Bütün kabakları doldurduktan sonra yemeğimizin salçalı suyu için 1 tatlı kaşığı salça, 1,5 tatlı kaşığı su ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı nane ekliyoruz. Hazırladığımız salçalı suyu yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti, servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.